Geliyor başkanım, biz aşağıdayız.
Sayın Başkanım.
Suya kadar, sondaja kadar. Bunu bir türlü 3 aydır çözemiyoruz. 1000 tonun üzerinde su gitti boşa.
Bir saniye. Başkanım müsaade edin.
Dün biz Ahmet
Bir ay gaz ömrü az. Onun için de hızlı tüketilmesi lazım. İçinde Konya'daki endüstrilerin
Selam. Hoş geldiniz, sefa geldiniz. Sayın Başkanım hoş geldiniz.
Selamünaleyküm. Nasılsınız, iyi misiniz?
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Selamünaleyküm. Nasılsınız, iyi misiniz? Hangi takım tutuyorsun delikanlı? Nasılsın amca, iyi misin?
Başkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi misin?
İyiyim. Sağ ol başkanım.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz başkanım.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim, sağ olun. Buyurun, bir şey ikram edin.
Allah razı olsun. Bereketli olsun.
Soğuk, sıcak.
Kolay gelsin. Da bundan kalmaz. Biz de burada bir
Tabii. Arkadaşlar.
Başka bir modelleme mi olur bilmiyorum. Yani burayı etkin kullanacak, yani tamamına yayabilecek bir
Bizim ekipler de gelsin. Yani ne yapabiliriz birlikte konuşalım.
Yani
Tarihi bir sorunun çözüldüğü alandayız. Burası Suğla Gölü Havzası. Burada 1934'ten itibaren insanlarımız yıllık kiralamayla ekimlerini gerçekleştiriyorlardı.
Son ziyaretinde Çevre ve Şehircilik Bakanımız Sayın Murat Kurum'un talimatlarıyla buradaki bu problem çözülmüş oldu. Şimdi inşallah çiftçilerimiz 5 yıl boyunca hangi araziye ekecekleri belli olacak şekilde hem arazilerine yatırım yapabilecekler hem çiftçi desteklerinden faydalanabilecekler. İnşallah ileride de buraların mülkiyetinin edinmesiyle ilgili bir sorunun çözülmesiyle ilgili çok ciddi bir adım atılmış oldu. Buradan Çevre ve Şehircilik Bakanımıza teşekkür ediyoruz. Bakan yardımcılarımıza, Milli Emlak Genel Müdürümüze, milletvekillerimize, Genel Başkan Yardımcımıza, il teşkilatımıza teşekkür ediyoruz. Tabii hep ifade ettiğimiz şey kırsalda yaşayan insanların daha fazla gelir elde edebilmesi Konya Büyükşehir Belediyesi'nin en önemli hedefi. Burada çiftçilerimiz hem sulu tarıma geçerek ürün çeşitliliğinde, ürün deseninde çok ciddi bir artış ortaya koyacaklar ve Suğla'nın verimli arazilerinden inşallah daha fazla gelir elde edecekler. Bu da kırsalda yaşayan insanlarımız için çok önemli bir katkı olacak. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Bugün Ahırlı'nın, Akise'nin sorunu çözüldü ama Yalıhüyük'ün, Seydişehir'in sorunları da parça parça çözülecek. Belediye başkanlarımıza da burada çok teşekkür ediyorum. Çok sıkı bir takiple bu süreci gerçekleştirdiler. Çiftçilerimize hayırlı olsun diyorum. Onlardan beklentimiz inşallah daha fazla ürün yetiştirmeleri, daha fazla gelir elde etmeleri ve bu verimli arazilerden önce Konya sonra Türkiye'ye daha fazla tarım ürününü elde etmek için çaba sarf etmeleri. Tekrar hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Sayın Bakanımıza başta olmak üzere Büyükşehir Belediye Başkanımıza, milletvekillerimize, il teşkilatımıza, ilçe teşkilatlarımıza teşekkür ediyoruz. Tarihi bir sorun çözülmüş oldu. Allah razı olsun.